Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber odamda nelerin olduğunu göstereceğim. O zaman videomuza başlayalım. İlk önce şurada kitaplarım var. Şöyle bir sürü seri. Burada biraz kitaplarım var. Şurada balon, bir sürü balon var. Burada böyle şey var. Gözü yok, ağzı yok. Burada böyle maket, bir tahta bir şeyler var. Burada mikroskop var. Ondan sonra şurada okul kitaplarım falan var. Şurada paketi var o mikroskopun. Şurada mikroskopun bir parçası var. Şurada kartlarım var. Şurada yine kitaplar var. Alt tarafta şurada kalemler, bantlar falan var. Şurada bir tane kutu var. İçinde böyle bir tane zeka küpü var. Öylesine bir şey, kağıtlar da var. Şurada bir sürü kağıt var böyle. Ondan sonra şurada masam işte. Şurada boyalarım var. Şurada oyun hamurları. Şurada kalem açacağı var. Masam böyleydi. Şurada bir tane daha şöyle bir masa var. Şu kumbaram. Şurada saatim. Şu akıllı saat değil, diğer saatim. Şey saat. Çalar saat. Bu da şapkam. Ondan sonra şu yatağım. Şöyle göstereyim. Ondan sonra ne yapabilirim? Ne göstereyim? Ha, şurada Jenga var. Şurada bir tane arabalarım için böyle nasıl söyleyeyim bir şey var. Şurada zeka küplerim var yine iki tane. Birisi yapılmış, birisi yapılmamış. Şu da doğum günü hediyesi olarak verilmiş bir kulaklık. Kulağım üşümesin diye. Şurada montlarım var şöyle birkaç tane. Daha var ama. Şurada kalem açacağım var. Ondan sonra şurada boyalarım var. Şurada da boyalarım vardı. Ondan sonra yani bu kadar. Şurada lambam var. Şuranın içinde bir de arabalarım var. Şöyle fazla gösteremiyorum. Şurada arabalarımı sürmek için böyle halı var. Burada oturacağım yer işte. Burada ders çalışıyorum. Şu altta böyle kartonlar var. Ondan sonra şu üstte bir tane çalışmayan saat var. Başka şu, bak şurada dumbbell'larım var. Şu da şey ya. Şöyle bir tane, ismini sen söyle. İsmini unuttum ama şey yaptığımı söylerim. Şurada kıyafetlerimin oradan alıyorum. Şu sandalye. Şurada kaloriferi. Şurada da camım. Ondan sonra şurada bir tane ışığım var kaktüs şeklinde.
Yani bu kadar. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepiniz bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.